İnşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Doktorlara sürekli götürdüğüm halde dediler ki bana ciğerlerinde, o bronşlarında kireçlenme olmuş zamanında ve şimdi
Evet.
Ciğerde.
sürekli öksürüyor.
Tamam.
Öksürdüğü için de hani 8 ay oldu artık, tedavi ne yapacağımı bilemiyorum. Bana bir yol gösterebilir misiniz?
Tamam. Tamam.
Kamile Hanımcığım, Mersin'desiniz.
Efendim?
Vallahi ellerinizden öpüyorum.
Evet.
Yaşınızı bilmiyorum ama annesine bu kadar iyi bakan, onun için sual soran, telefonda bekleyen, bize ulaşan bir evlat var karşımızda. O yüzden Allah sizden razı olsun.
Ne mutlu. Yani Kamile
88
Teşekkür ederim.
Hanım.
sene ne güzel bakmışsınız.
Sizlerden de razı olsun.
Evet.
Peki.
Keşke benim annem de yaşasaydı da sırtımda taşısaydı.
Ya beyim de keşke babaannem hayatta ola, hepimizin var bir şey.
Evet. Şimdi ne mutlu Kamile Hanım'a, 88 yaşındaki annesine Allah bakma şansı vermiş. Şimdi Kamile Hanım, bakın Mersinlisiniz. O yörede keçi boynuzu bol bulunur. 5-6 tane keçi boynuzunu 2 bardak suya kırın. Etli olsun yalnız. Hafif açık kahverengi türlerini değil, koyu kahverengi siyah renkli olan 5-6 tane keçi boynuzunu kırın. <clears throat> 1,5-2 bardak suda 7-8 dakika kaynatacaksınız. Ilıdıktan sonra bunu süzün. Bunu annenize ikiye bölüp içireceksiniz. Bakın, ikiye bölüp içireceksiniz. Bu bir. Eğer bu fazla geliyorsa soğuk pres keçi boynuzu var. Pekmezi. Pekmezini de verebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı sabahleyin, bir tatlı kaşığı akşam vereceksiniz. Bu bir. En önemlisi öğleden evvel ve öğleden sonra günde 2 defa hatmi çiçeği. Hatmi çiçeği bir tutam.
Hatmi çiçeği bir tutam.
Öksürüğüne karşı eğer anneniz süt içiyorsa, bazı yaşlılar sütü sevmez. İçmiyorlar. Yani evet, o zaman suda yapacak.
İlaç niyetine de olsa için.
O zaman eğer sütü içebiliyorsa yarım bardak kaynar sütün içerisine bu hatmi çiçeğinden, tomurcukludur o, çatlamış olacak. Yani çiçeğinin yaprakları mor, beyaz, kırmızıdır. Ondan 6-7 tane atın, karıştırın onu. Şeker ilave etmeyeceksiniz. Beklesin böyle 3-4 dakika. Ondan sonra yudum yudum içecek günde 2 defa. İsterseniz suda hazırlayabilirsiniz, isterse sütte hazırlayabilirsiniz. Evelallah o öksürüğüne de büyük yardımı olacak.
İnşallah. İnşallah.
Diliyorum Allah'tan acil şifası.